Herkese merhabalar. Bu haftanın bir konu ve bir sorusuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Önce bir sorumuzu okuyalım. Soruyu okuduktan sonra yapmamız gerekenleri bir konuşalım. Şimdi diyor ki uygulaması verilen öğretim tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Covid-19 konusunun işlenildiği bir derste öğretmen öncelikle konuyu kısa bir giriş yapar. Daha sonra sizce aşı yapılmalı mıdır sorusunu yöneltir. Öğrencilere düşünmeleri için biraz zaman verilir. Düşünme sürecinin ardından sınıf uygun bir bölüme çember çizilir, sınıfın uygun bir bölümüne çember çizilir. Başlangıçta öğrencilerin tümü çemberin dışındadır. Konu hakkında söyleyecekleri olan öğrenciler çemberin içerisine girerek görüşlerini belirtirler. Çemberin dışındakiler ise gözlemcidir ve görüşlerini belirtenleri dinleyip not alırlar. Uygulama sonunda gözlemciler sınıfa tartışmanın özetini sunarlar dedi. Şimdi bakın, vermiş olduğumuz sorunun cevabı ne olacaktır? Akvaryum olacaktır. Şimdi öncelikle şöyle ele alalım. Akvaryumun genellikle karıştırılmış olduğu teknikler vardır ve bu teknikleri arkadaşlar bakacak olursak sizlerle birlikte şunların bir ayrımını yapalım. Sonra soruyu bu noktada tekrardan ne yaparız? Ele alırız. Şimdi öncelikle bir akvaryum tekniğine bakalım. Akvaryum tekniği nedir, ne değildir? Ya da akvaryum tekniği hangisiyle karıştırılıyor, hangi tekniklerle karıştırılıyor? Bunları sizlerle birlikte bir konuşalım. Şimdi akvaryum tekniğine bakacak olursak, akvaryum tekniğinin diğer bir adı iç çember olarak da ne yapar? Geçebilir. Ya da iç içe çember diye de ne yapabilir? Geçebilir. Şimdi akvaryum tekniğine bakacak olursak özellikle tekniklerde karıştırılan tekniklere bakıldığında bu tekniklerin amacı bizim için ne olacaktır? Önemli olacaktır. Akvaryum tekniğinin ana mantığına ve uygulanış amacına baktığımızda öğrencilerin anlaşamadıkları ya da ilgi duydukları bir konu olacak ve bu konuya ilişkin ne yapacak öğrenciler? Görüş bildirip tartışacaklar. O zaman akvaryumun ana mantığında anlaşılamayan ne olacaktır? Bir konu olacaktır. Ya da öğrencilerin ilgi duyduğu bir ne olacaktır? Konu olacaktır. O zaman akvaryum için bilmemiz gereken ilk nokta nedir? Öğrencilerin anlaşamadıkları ya da ilgi duydukları ne olacaktır? Bir konu olacaktır. Ve öğrenciler bu konuya ilişkin burada ne yapacaklardır? Tartışma yapacaklardır. O zaman ilk bilmemiz gereken nokta ne? Akvaryum niçin kullanılır ve hangi amaçla kullanılır? Bunu bilmemiz. Şimdi akvaryuma bakacak olursak bizler akvaryumu iki şekilde ne yapabiliriz? Uygulayabiliriz. 1. Akvaryumda öğrenciler yüz yüze gelecek şekilde otururlar. ÖSYM çember oluşturdu demez çoğu zaman. Öğrencilerin birbirini görecekleri şekilde oturmaları derse bu bizi nereye götürecektir? Çembere götürecektir. Ve ortaya bir tane sandalye konulur. Bakın Gönüllü olan öğrenci gelir, sandalyeye oturur ve konuya ilişkin görüşünü bildirirse biz buna ne diyeceğiz? Akvaryum diyeceğiz. Ya da bakın akvaryum şu şekilde de uygulanabilir. İç içe iki çember dediğimiz, bakın iç çember diye adlandırılıyor demiştik ya. İç çemberde oturan öğrenciler var. Dış çemberde oturan kimler var diyeceğiz? Öğrenciler vardır diyeceğiz. Şimdi burada bilmeniz gereken ilk nokta şudur. İç çemberdeki öğrenciler gönüllü öğrencilerdir. Dış çemberdeki öğrenciler sadece hangi konumdadır? Dinleyici konumdadır. Birinci bilmeniz gereken nokta bu. İkinci bilmeniz gereken nokta şu. İç çemberdeki öğrenci ile dış çemberdeki öğrenci yüz yüze gelecek şekilde oturmazlar bakın. İç çemberdeki öğrenci ile dış çemberdeki öğrenci yüz yüze gelecek şekilde oturmuyorlar. Bunlar sadece öndeki bakın dış çemberdeki öğrenci iç çemberdeki öğrencinin ensesini görecek. İkinci bilmeniz gereken nokta budur. Üçüncü bilmeniz gereken nokta da şu. İç çemberdeki öğrenciler görüş bildirirken dış çemberdeki öğrenciler süreç içerisinde sadece dinleyici konumdadır. Bu süreç içerisinde iç çemberdeki öğrenci ile dış çemberdeki öğrenci yer değişikliği yapabilir. Yani bu şu anlama gelir. Dış çemberdeki öğrenci görüş bildirmek istediğinde iç çemberdeki bir öğrencinin yerine geçerek bunlar ne yapabilirler? Yer değişikliği yapabilirler. O zaman bakın toparlayalım. Akvaryum denildiğinde uygulanış şekli ve uygulanış amacı bizim için ne yapacaktır? Diğer tekniklerle karıştırmamamız için önemli olacaktır. Akvaryumda öğrencilerin anlaşamadıkları ya da ilgi duydukları bir konu var ve bu konu üzerinde çocuklar ne yapacaklardır? Tartışma yapacaklardır. Birinci uygulama şeklinde öğrenciler bakın bir çember düzenine göre oturacaklardır. Yani yüz yüze gelecek şekilde oturulacak. Ortaya bir sandalye konulacak. Gönüllü olan öğrenci gelecek, görüşünü bildirecek. Görüşünü bildirdikten sonra sandalyeyi terk edecek. Bir başka gönüllü öğrenci gelip görüşünü bildirerek tartışma yaparlarsa biz buna ne diyeceğiz? Akvaryum diyeceğiz. Akvaryumun bu oturma şeklinde görüş bildiren öğrenciler bakın görüşünü bildirirken diğer öğrenciler ne yapabilir? Gözlemci olarak adlandırdığımız diğer öğrenciler not tutabilir ve en sonunda ne yapabilirler? Özet yapabilirler. İkinci uygulama şekli dedik ki iç içe iki çemberdir. İçteki öğrenciler gönüllü öğrencilerdir. Dıştaki öğrenciler dinleyici konumundadır. İçteki öğrenciler görüşlerini bildirirken dıştaki öğrenciler sadece dinlerler. Süreç içerisinde dıştaki öğrenci dinleyici konumunda olan öğrenci iç çemberdeki öğrencinin ensesini görür. Yani bunlar yüz yüze oturmazlar.
Gerek duyduklarında dış çemberdeki öğrenci gönüllü olarak görüşünü bildirmek istediğinde iç çembere geçerek iç çemberdeki bir öğrenciyle yer değiştirerek görüşünü ne yapabilir dedik? Söyleyebilir dedik. Şimdi akvaryumun karıştırılan diğer tekniklerine bakacak olursak, bakın çember tekniğiyle genellikle karıştırabilirsiniz. Bir de genellikle neyle karıştırıyorsunuz? Rulman tekniğiyle karıştırabilirsiniz. Şimdi çember tekniğine bakacak olursak bakın ne dedik? Tekniklerin amacı bizim için çok önemli. Çember tekniğinde de mantık şudur. Bir dersin planlama ya da uygulama aşamasında öğrencilerden görüş almak istiyorsak çembere ne yapabiliriz? Yer verebiliriz. O zaman çemberdeki amaç, bakın dersin planlama ve şöyle yazalım, uygulama aşamalarında öğrencilerden ne yapmaktır diyoruz? Görüş almaktır diyoruz. Mesela ne diyelim, bu dersi nasıl işleyeceğiz? Ya da tuvaletlerde sigara içme oranını azaltabilmek için neler yapmalıyız? Yani ana mantıklarımızdan bir tanesi yine çocuklardan görüş almak mıdır? Evet. Bu konuda yine çocuklarla bu konuda tartışma yapabilir miyiz? Evet. O zaman bakın baktığınız zaman bunda da tartışma olabilir, bunda da tartışma olabilir. O zaman demek ki bu benim neyim değil, belirleyicim değil. Ama burada anlaşamadıkları ya da ilgi duydukları bir konu var. Burada bir dersin planlama ya da uygulama aşamasında öğrencilerden ne yapma vardır? Görüş alma vardır. Çember tekniğine dikkat edeceğiniz noktalardan bir tanesi şudur. Çemberde öğrencilerin görüşlerini yazacağı bir sekreter, süreci yönlendirecek ve süreyi tutacak olan bir başkanımız vardır. Ve bunların öncülüğünde 10 ya da 15 kişilik neyimiz olacaktır? Bir öğrenci grubumuz olacaktır. Adı da anlaşıldığı üzere çember oturma düzenine göre öğrencilerimiz ne yapacaktır? Oturacaklardır. Yani yine ÖSYM çember oturma düzenine göre oturdu demez. Öğrenciler birbirlerinin yüzlerini görecek şekilde ne yapmıştır der, oturmuşlardır der. Şimdi şunu başkan olarak kabul edelim. Bunu sekreter olarak kabul edelim. Başkanın sağından başlayarak her öğrenciye çember tekniğinde 1 ya da 2 dakikalık ne verilir? Süre verilir. Bu 1 ya da 2 dakika süre içerisinde konuya ilişkin öğrenciler görüşlerini bildirirler. Sekreter görüşlerini not alır. Bütün öğrenciler görüşlerini bildirdikten sonra sekreter tarafından alınan görüşler okunur ve sınıfça değerlendirmeler yapılıyorsa biz buna da ne diyeceğiz? Biz buna da çember tekniği diyeceğiz. Çemberde şuna da dikkat etmeniz lazım. Öğrencilerin konuya ilişkin görüşlerini belirtebilmeleri için öğrencilerin bu süre içerisinde en az kavrama düzeyine bakın çıkmış olması lazım. Yani konuya ilişkin daha öncesinde ön bilgileri ne yapmış olması lazım? Olması lazım, bu bir. İki.
Önceden burada sorular ne yapılabilir? Hazırlanabilir. Ya da bir tur atıldıktan sonra gerekirse ikinci bir tura da ne yapılabilir? Yer verilebilir. Ama öğrencilere ortalama olarak 1 ya da 2 dakika verilecek. Bu süreyi kontrol edecek olan kişi kim olacaktır? Başkanımız olacaktır. Ama bakın Rulman'a bakacak olursak, baktığımızda Rulman'da mantık şudur ya da amaç şudur. Düşünce ya da çözümleri öğrenciler birbirleriyle paylaşacaklar. O zaman bunun ana mantığına baktığımızda öğrenciler burada ne yapacak? Düşünce ya da konuya ilişkin çözümleri ne yapacaklar? Paylaşacaklar. Şimdi genellikle Rulman'a bakıldığı zaman Rulman'da tartışma yoktur derler ama Dilek Gözütok vardır profesör. Bizim alanın uzmanlarından bir tanesi. Dilek Hoca'nın kitabı gereği Rulman'da tartışmada ne yapılabilir diyor? Yer alabilir diyor. O zaman Rulman'da öğrencilerde ana mantığımız ne olacak? Düşünce ya da çözümleri ne yapacaklar? Paylaşacaklar. Peki Rulman'da oturma düzenine bakacak olursak, Rulman'da uygulanış şekline bakacak olursak, öğrenciler aynı akvaryumdaki iç çemberde olduğu gibi iç içe iki çember oluşturacak şekilde ne yaparlar? Oturma, sıralama düzeni içerisine girerler. Şimdi bakın burada dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi şu. İç çemberdeki öğrenciyle bu sefer dış çemberdeki öğrenci yüz yüze gelecek şekilde ne yapacaklardır? Oturacaklardır. Ama akvaryumda yüz yüze gelecek şekilde oturuyorlar mıydı? Hayır, birbirinin ensesini görecek şekilde oturuyorlardı. O zaman akvaryumla rulman arasındaki uygulamadaki ilk fark budur. Bu öğrenciyle dıştaki öğrenciyle içteki öğrenci yüz yüze gelecek şekilde ne yapacaklar? Oturacaklar. Bunlar karşılıklı olarak fikirlerini ya da düşüncelerini ya da çözümlerini birbirleriyle ne yapacaklar? Paylaşacaklar. Sonra çemberlerden biri sabit kalacak. Mesela dış çember sabit kalıyor. İç çemberdeki öğrenci saat yönünde ne yapacaktır? Dönecektir. Ve dolayısıyla bakın ne olacaktır? İç çemberdeki öğrenci döndüğünde, bakın şunu söyleyebilir miyiz? Bu sefer bu öğrenci şu belirlemiş olduğum öğrencinin ne yapacak? Karşısına gelecek. Sonra saat yönünde dönüldüğünde canlar, ya da şu şekilde dönmesi lazımdı pardon. Ne olacak? Saat yönünde döndüğünde şu öğrenci şunun neyine gelecek? Karşısına gelecek. Sonra bir dönüş daha yapıldığında bir tık adım attıklarını düşünün. Şu öğrenci bunun karşısına gelecek. Sonra bir tık adım daha atıldığında bu öğrenci bunun karşısına gelecek. Yani bütün öğrenciler yüz yüze geldikten sonra teknik ne yapar? Son bulur. O zaman bizim burada amacımız öğrenciler yüz yüze gelerek düşüncelerini ya da konuya ilişkin çözümlerini birbirleriyle ne yapacaktır? Paylaşacaktır. Akvaryumdan farklı olarak nedir? Buradaki öğrenciler yüz yüze gelecek şekilde ne yaparlar? Bir araya Yüz yüze gelecek şekilde bir arada otururlar. Ya da ortaya bir sandalye koyarlar. Sandalyede ne yaparlar? Yer değişikliği yaparlar. Yani uygulamanın mantığı bu ama uygulama şeklini istediğiniz şekilde ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. Peki bir şey daha ele alalım. Bir şey daha ele alalım. Özellikle 2011 yılında gelen KPSS sınav sorusunda konuşma halkası sorusu vardı. Ve bu konuşma halkası sorusuna bakın baktığımız zaman şöyle yazamadı herhalde şurası. Konuşma halkası diyoruz. Bu konuşma halkası sorusu şöyleydi. Teknolojinin hayatımızda ve çevremizde yapmış olduğu yenilikler konusuna ilişkin öğretmen sınıftaki öğrencilerden gönüllü olacak şekilde 10 ya da 15 tane öğrenci seçer. Bu öğrenciler yüz yüze gelecek şekilde otururlar dedi. Görüş bildirmek isteyen öğrenci, diğer öğrenciler dinleyici konumdadır dedi. Görüş bildirmek isteyen öğrenci görüşünü bildirirken bildirmek istemeyen öğrenci geçilir ve bir sonraki öğrenciye söz hakkı verilir demişti. O zaman bakın şunu mu söylüyor? 10 ya da 15 kişilik öğrencilerden oturan gönüllü bir öğrenci grubu oluşturuluyor. Geriye kalan öğrenciler ise ne konumundadır dedi? Dinleyici konumundadır dedi. Bakın bizi nereye götürüyor? Seçeneklerde akvaryum yoktu ama bizi bakın akvaryum mantığına götürüyor. Sonra dedi ki gönüllü olan öğrenciler görüş bildirirken görüş bildirmek istemeyen öğrenci geçilir. Bir sonraki öğrenciye ne yapılır dedi? Söz hakkı verilir dedi. O zaman bu şekilde gelen bir soruyla biz akvaryumu nasıl ayırt edeceğiz? Bu şekilde gelen bir soruda ortada oturan öğrenciler gönüllü ve pas diyebilme hakkına sahipse bu akvaryumdur, konuşma halkasıdır diyeceksiniz. Ama ortaya oturan öğrenciler pas deme hakkına sahip değildir derse bu da bizi nereye götürecektir? Akvaryuma götürecektir. Zaten mantık çerçevesine baktığınızda ortada oturan öğrenci gönüllü bir şekilde görüş bildiriyorsa neden bir daha gelip oturduysa gönüllü olacak şekilde neden bir daha pas desin ki? O yüzden ikisi arasındaki en bariz fark olarak da bunu ne yapabilirdik? Nitelendirebilirdik. Yani şunu söyleyebiliriz. <clears throat> Soruda gönüllülük varsa ve çocuk pas deme hakkına sahipse konuşma halkası. Gönüllülük vardır ama pas deme hakkına sahip değildir derse bu da bizi nereye götürecektir? Akvaryuma götürecektir. O zaman şöyle bir toparlayalım canlarım. Akvaryumda bakın amaç neydi? Çocukların anlaşamadıkları ya da ilgi duydukları bir konu olacaktı. Çemberde amaç neydi? Dersin planlama ve uygulama aşamasında öğrencilerden görüş almaktı. Rulman'da ise çocukların düşüncelerini ya da konuya ilişkin çözümlerini paylaşmasıydı. Akvaryumda iki şekilde uygulama şekli vardı. Birinde çember oturma düzenine göre otururlardı. Ortaya bir sandalye koyardık. Gönüllü olan öğrenci görüşünü bildirirdi. Diğer uygulama şeklinde iç çember, iç içe çember şeklinde uygulanışında ise ortadakiler gönüllüydü, dıştakiler dinleyiciydi. Gerek duyulduğunda dış öğrenci ile iç öğrenci yer değişikliği yapabilirlerdi ama İç çemberdeki öğrenciler pas deme hakkına sahip değillerdi ve bunlar yüz yüze ne yapmıyorlardı? Oturmuyorlardı.
Ama çembere baktığımız zaman bir çember oturma düzenine göre oturuyorlardı. Yazıcı dediğimiz bir sekreter vardı, başkanımız vardı, süreci yönlendiren ve süreyi tutan. Her öğrenciye bir dakika söz hakkı verilip ikinci ya da üçüncü turu da arkadaşlar ne yapabiliyorduk? Sağlayabiliyorduk, arttırabiliyorduk. Rulman'da ise yine öğrenciler akvaryumda olduğu gibi iç içe oturacak şekilde oturuyorlardı. Ama farklı olarak iç çemberdeki öğrenci ile dış çemberdeki öğrenci yüz yüze gelecek şekilde oturuyorlardı. İç çemberdeki öğrenci saat yönünde dönüyorsa bu da bizi nereye götürecekti? Rulman'a götürecekti diyorduk. Şimdi bakın, tekniklerin hem uygulanış şekline hem de uygulanış amaçlarına dikkat ettiğiniz takdirde soruda herhangi bir sıkıntı ne yapmayacağız, yaşamayacağız. Bir noktada daha sizi uyarıyorum. Çember tekniğini beyin fırtınası tekniğine ÖSYM dönüştürerek bakın sizi soruda ters köşe yapabilir, dikkat etmeniz lazım. Yani yine bir başkan söyler, hani beyin fırtınasında düşünceleri tahtaya yazıyorduk ya, onu söylemek yerine bir sekreter var, sekreter not alıyor diyebilir. Ve öğretmen süreci yönlendiriyordu ya beyin fırtınasında. Öğretmeni de ne yapabilir? Başkan yapabilir. Yani sekreter ve başkan ifadesini kullanarak sizi ne yapabilir? Şaşırtabilir. Ama şunu unutmayın. Beyin fırtınası tarzında gelen bir soruda başkan sekreter ifadesini kullanırsa yüz yüze gelecek şekilde oturmuşlardır derse şunu yapar ÖSYM. Beyin fırtınasında amacımız kısa sürede akla ilk geldiği şekilde yaratıcı fikir ne yapmaktı? Üretmekti. Ama çemberde amacımız ne? Dersin planlama ya da uygulama aşamasında çocuklardan görüş alarak demokratik bir ortam yaratmak. O zaman sana sekreter ya da başkan vardır, çocuklara söz hakkı verilmiştir tarzında ifade kullanıldığında eğer bu şekilde uygulama yapılmasının amacı yaratıcı fikirler ortaya koymaksa beyin fırtınası, ama çocuklardan görüş alıp demokrasi anlayışını sağlamaksa nedir diyeceksiniz? Çemberdir diyeceksiniz. Aslında bu dört teknik de birbirine karıştırılan teknikler arasında sizler için ama aslında ana mantığını ve ana amaçlarını, uygulama şekillerini düşünüldüğü zaman karışıklıktan gidiliyor. Yapmanız gereken tek nokta var. Anahtar kelimelere dayalı olarak değil, mantığın özünü kavradığınız takdirde bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşayacağınız düşüncesi içerisinde değilim. Bir sonraki bir konu ve bir soruda tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Sevgiyle kalın canlarım, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.